Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde heterojen karışımları inceleyeceğiz. Öncelikle nedir heterojen karışımlar? Gerçi çok konuştuk bunun üzerine ama yine bir üzerinden geçelim. Bir maddenin başka bir madde içerisinde her noktasında eşit olarak dağılmaması sonucu oluşan karışımlardır. En az iki fazlıdır özelliklerine baktığımızda. Bunu yine aynı örneğimizde çok rahatlıkla görebiliyorum. Tabii ki sadece iki fazla olmak zorunda değil. 3 fazla olabilir, 4 fazla olabilir. En az iki fazım olacak. Bileşenler birbiri içerisinde çözünmeyecekler arkadaşlar. Genelde dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görünmeyecekler. Bileşenleri gözle veya çeşitli görüntüleme yöntemleri ile ayırt edilebilecekler. Bu şekilde özelliklerini sıralayabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de bir heterojen bir karışımı oluşturan bileşenlere biz bakın özellikle dağılan faz ya da dağıtan faz adını vereceğim. Şimdi ne demek istiyorum? Diyelim ki bizim şu şeyimiz olsun, bizim bir heterojen karışımımız olsun. Zaten ki bu bir heterojen karışım. Şimdi bunun içerisinde bakın bir dağılan faz var, bir de dağıtan faz var. Biz göreceli olarak miktarı daha fazla olana arkadaşlar dağıtan faz diyeceğiz. Miktarı göreceli olarak daha az olana da dağılan faz diyeceğiz. Şimdi ne demek istiyorum onu şuradaki örneklerimizde bir inceleyelim. Bakın birinci karışımım kumlu su, değil mi? Bunun içerisinde bakın bileşen olarak ne var? Kum var ve su var. Ve siz şunu biliyorsunuz. Kum suyun içerisinde dağılır, değil mi? O zaman burada dağılan fazım benim kimdir? Kumdur. Dağıtan fazım ise sudur. Yani fiziksel hallerini de yazacak olursam, bakın burada benim dağılan fazım katı, dağıtan fazım ise arkadaşlar sıvı olmuş oluyor. Türk kahvesine geldim. Türk kahvesinde mesela bileşenlerimiz nelerdi? Onu bir hatırlayalım. Kahve ve suydu değil mi? Yine kahve suyun içerisinde dağılır. O halde kahve burada dağılan faz. Aynı şekilde su da dağıtan faz olacak arkadaşlar. Kahvenin fiziksel hali katı, su ise sıvı. Yani bu da dağılan fazı katı, dağıtan fazı sıvı olan bir karışım. Şimdi geliyorum ayran. Peki ayran nelerden oluşuyor? Ayran yoğurttan ve de sudan oluşuyor. Yine bakın burada dağılan fazım benim yoğurt. Ve ben yoğurdu bir katı madde olarak düşünüyorum. Su ise dağıtan fazım. Demek ki bu da sıvı halde. Yani ayranda dağılan fazı katı, dağıtan fazı sıvı olan bir karışım. Şimdi geldim su, karbon tetraklorür. Arkadaşlar karbon tetraklorür suyun içerisinde dağılır. O zaman dağılan fazım karbon tetraklorür ki bunun fiziksel hali sıvıdır. Dağıtan fazım yine burada su, bu da sıvı. Demek ki bu da sıvı sıvı bir karışım, heterojen karışım. Tebeşir tozu su. Suyun içerisinde yine burada bir dağılma var. Kim dağılıyor? Tebeşir tozu. Demek ki tebeşir tozu dağılan madde, yani dağılan maddemin fiziksel hali katı. Su ise dağıtan madde, bu da fiziksel hali sıvı. Geldim sis. Sis arkadaşlar bakın neyden oluşuyor? Gaz, yani hava. Havanın içerisinde küçük su damlacıkları var. Yani burada da şunu söyleyebilirim. Bu küçük su damlacıkları havanın içerisinde dağılmış. O halde dağılan faz burada su, su damlacıkları. Dağıtan fazımız ise hava. Hava diyelim ve fiziksel hallerini yazalım. Gaz, sıvı. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar heterojen karışımların sınıflandırılmasına baktığımızda adi karışımlar, süspansiyon, emülsiyon, aerosol. Bunlar ana sınıflandırma arkadaşlar. Bir de ayrıyeten burada köpük ve koloidlerden bahsedeceğiz. Onları farklı bir sınıflandırma içerisinde aldım. Çünkü buradaki sınıflandırmamız bizim maddelerimizin genellikle fiziksel hallerine göre. Ne demek istiyorum? Mesela adi karışıma baktığımızda arkadaşlar, adi karışım dediğimiz şey bizim iki katı maddenin heterojen olarak bir araya gelmesiyle oluşmuş karışımlardır. Yani katı katı heterojen karışımlara ben ne diyeceğim? Adi karışım diyeceğim. Mesela burada bir örnek vermek gerekirse mesela kuru yemiş. Hepiniz çok görmüşsünüzdür kuru yemiş. İçerisinde fıstığı vardır, fındığı vardır, leblebisi vardır. Hepsi katıdır değil mi? Ve belli bir bölgede mesela leblebiler yığılmış olabilir ya da belli bir bölgede fıstıklar yığılmış olabilir. Bu da onun zaten bize heterojen olduğunu gösteriyor. Ya da başka bir örnek verecek olursak mesela salatayı da örnek verebiliriz.
Yine burada domatesler, salatalıklar, işte maydanozlar görüyoruz. Geliyorum bir diğer şeyimiz, heterojen karışım türümüz ise süspansiyon. Süspansiyon dediğimiz şey ise arkadaşlar bakın şu bir süspansiyondur mesela. Süspansiyon o halde rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Fiziksel hallerine karar verebilirsiniz. Bir sıvının içerisinde ne var arkadaşlar? Katı bir madde var. Demek ki süspansiyonlar katı sıvı heterojen karışımlardır. Mesela buna en yaygın örnek şunu verebilirim. Türk kahvesi arkadaşlar. Türk kahvesi bir süspansiyon örneğidir. Süspansiyonlarla ilgili neler söyleyebiliriz? Bakın süspansiyonlar arkadaşlar saydam değildir genellikle. Bunu söyleyebiliriz. Ya da işte bekletildiğinde katı ve sıvı kısımları ayrışır. Mesela ben şimdi şunu çalkalasam bakın bir içerisinde dağılma var ama biraz bekleteyim, o içerisinde bulunan katı madde dibe doğru çökecek ve katısıyla sıvısı birbirinden ayrışmış olacaktır. Burada hemen küçük bir şey de verebiliriz arkadaşlar. Eğer benim süspansiyon maddemde dağılan maddenin boyutu 1 nanometreden daha büyükse ben ona özel olarak sol diyeceğim. Ama solden daha sonra tekrar bahsedeceğim arkadaşlar. Peki gelelim bir diğer türümüz ise emülsiyon. Bakın bu da bir mesela nedir? Emülsiyon örneğidir. Yani ne demek? Benim şimdi buradaki fiziksel hallerimin her ikisi de sıvı değil mi? Zeytinyağlı su. Çok klasik bir örnektir. O halde emülsiyon dediğim şey benim sıvı sıvı heterojen karışımlara ben emülsiyon adını vereceğim arkadaşlar. Emülsiyonlar için bulanık olduklarını söyleyebiliriz. Genel itibariyle tabii ki bulanıktır ve bekletildiklerinde de bunlar, mesela ben şimdi bunu çalkaladığımda içeride bir dağılma oluyor ama bekletildiğimiz zaman yoğunluklarına göre madde ayrışacaktır. Yani yoğunluğu daha büyük olan aşağıda kalırken yoğunluğu küçük olan yukarıda toplanacaktır arkadaşlar. Örnek olarak zaten en klasik örneğimizi vermiştik. Zeytinyağı su. Ama bir başka örnek daha vereyim mesela. Mazot su. Bu da bir emülsiyon örneğidir. Çünkü mazot da sıvıdır. Su da sıvıdır. Dolayısıyla mazot ve su ikisi birbiri içerisinde çözünmezler. Heterojen olarak dağılırlar. O halde bunun bir emülsiyondur diyorum. Geliyorum aerosol. Şimdi aerosolu arkadaşlar şöyle ifade edeyim. Bakın bir aerosolu katı aerosol, diye bir ifademiz var. Bir de sıvı aerosol diye bir ifademiz var. Yani eğer bir gaz maddenin içerisinde, bakın eğer bir gaz maddenin içerisinde katı bir madde dağılıyorsa ben buna katı aerosol ismini veriyorum. Eğer yine bir gaz maddemin içerisinde bu sefer sıvı bir madde dağılıyorsa buna da ne örnek vereceğim arkadaşlar? Ne ad vereceğim? Sıvı aerosol diyeceğim. O halde toparlarsam aerosol dediğim şey gaz bir maddenin içerisinde katı ya da sıvının dağılmasıyla oluşmuş karışımlardır. Heterojen karışımlardır. Mesela şuna örnek verebilirim. Tozlu hava, tozlu hava katı aerosol örneğidir. Ya da sıvı aerosol örneğine de mesela bulut örneğini verebiliriz arkadaşlar. Bir de hemen burada köpük dediğimiz bir şeyden bahsedelim arkadaşlar. Köpüğü şöyle düşünebilirsiniz. Aerosolun tersiymiş gibi. Yani bakın katı bir maddenin içerisinde eğer gaz bir madde dağılıyorsa ben buna katı köpük diyeceğim. Katı köpük. Ama tersi sıvı bir maddenin içerisinde gaz bir madde dağılıyorsa buna da sıvı köpük diyeceğim arkadaşlar. Aerosolun tersi olarak aklınızda kodlarsanız bu daha mantıklı bir yaklaşım olur. En azından aklımızda rahatlıkla tutabiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar bu dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde devam ederiz. Hoşça kalın.